Biliyorum. Böyle zamanlarda insan evinden soğur.
Oldu işte, boş ver. Yapacak bir şey yok.
İstersen, yani taşımayı düşünürsen daha güvenli bir yerde, bir sitede filan ev bulabiliriz.
Hala biz diye konuşuyor olman ne tuhaf.
Haklısın, tuhaf. Ama ne bileyim, yanında olduğumu söylemek istedim. Sana bir zarar gelmemesi için.
Sağ ol Selim. İyi ki buradasın.
Ben hep buradaydım zaten.
Biliyorum. Beni merak etme. Zaten bir hırsıza pabuç bırakıp taşınacak değilim. Yarın kapıyı yaptırırım. Alarm falan taktırırız işte. Siz isterseniz gidin.
Ne yapacaksın peki?
Babam beni çiçeklere bırakacak.
Tamam. Peki.
En azından bu gece bize gelseydin be kızım. İçim rahat etmez şimdi benim.
Necati duymasın baba, vallahi çok kırılır.
Hayır, aksine hak verir bana.
Babacığım sabahın köründe işim var. Şimdi ta Tarabya'ya kadar git, geri gel, çok zor olacak. Çiçeklerde kalayım işte.
Tamam kızım tamam, nasıl istersen.
Söz size de gelip kalacağım.
Esma, yanlış anlamazsan sana bir şey soracağım.
Hı hı.
Sen Selim'in hayatında bir başkasının olduğundan emin misin?
Neden baba?
Benim gördüğümü sen de görüyorsun. Sana nasıl baktığını. Sana bakarken içi titriyor çocukcağızın. Yani sence böyle bakan bir adam acaba... Hı hı hı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelsene.
Dün gece aramışsın ama fark ettiğimde geç olmuştu. Ben de aramadım sonra.
Olsun. Şimdi geldin ya. Adaçayı ister misin? Yeni hazırladım. Bu kadar acıklı bakmana gerek yok. İstemiyorsan içme.
Gel.
Sen çok tatlı bir kadınsın.
Eyvah, bir şey geliyor. <laughs> Ne bileyim, lisedeki gibi işte.
Neden?
Güzel kızlar güzeldir. Akıllı kızlar akıllıdır. Ne güzel ne akıllı olanlar tatlıdır.
Sen hem çok güzel hem de çok akıllı bir kızsın.
Ama
Ama seni üzmekten korkuyorum Derya. Tutamayacağım sözler vermiş gibi hissediyorum kendimi. Bu ilişkinin senin istediğin gibi devamını getirebilecek miyim bilmiyorum.
ben kahve yapayım.
Efendim anne?
Selimciğim, Derya aradı mı seni? Bu akşam yemeğe bekliyorum sizi.
Yo, bir şey söylemedi. Yanındayım zaten şu anda, ona uğramıştım.
Ne güzel, selamlarımı ilet. Akşama birlikte geliyorsunuz o zaman.
Sonra konuşuruz anne. Tamam, hoşça kal.
Hoşça kal.
Sana söyleyecektim.
Önemli değil.
Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
Sana aşık olduğumu söylemem seni korkuttu değil mi? Bak Selim. Ben nasıl bir adama aşık olduğumun farkındayım. Yakışıklı, çekici, başarılı. Kafası çok karışık bir adam. Yüreği karışık bir adam. Yani kadın dergilerinin uzak durun dediği cinsten. Ama ben o dergileri okumuyorum. Sevgi adına da bir risk alınacaksa alırım. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Esma, alarmı açmadan yatmak yok, tamam mı?
Peki anneciğim.
Ya niye dalga geçiyorsun? Zaten aklım sende. Burada kalsaydın işte. İkimiz de rahat ederdik.
Ben rahatım zaten Çiçek. Alarm takıldı, kapı kilitleri değişti, zincir takıldı, daha ne olsun?
Tamam tamam. Zil çalarsa kimseye kapıyı açma sakın.
Saati farkında değilsin galiba Çiçek. Bu saatte kim gelecek?
E ben de onu diyorum işte.
Tamam ablacığım, merak etme. Kimseye açmayacağım kapıyı. Hadi iyi geceler.
Hadi sana da iyi geceler.
Kim o?
Esma benim.
Bir şey mi oldu?
Yo. Sürpriz yapmak istedim.
Gelsene.
Her şey yolunda mı?
Yolunda. İşte alarm taktık. yüz elli beş hızlı aramada. Yani her şey kontrol altında.
Güzel.
Geçsene, sana kahve falan.
Yo yo, fazla kalmayacağım. Sana bunu vermeye geldim.
Yüzüğüm?
Evet.
Ben tamamen umudu kesmiştim.
Hırsızı yakalamışlar. Neyse. Geç oldu. Daha fazla tutmayayım seni.
Selim. Teşekkür ederim yüzüğümü geri getirdiğin için.
Bir şey değil. Umarım bir daha kaybolmaz. İyi geceler.
Sana da. Kim o?
Benim.
Bir dakika.
Merhaba.
Merhaba. Ne güzel çiçekler.
Senin için.
Teşekkür ederim. Girsene.
Yo, girmeyeyim. Sadece bazı şeyler söylemek istiyorum. Aramızda bir sürü yorucu şey oldu Esma. Yanlış anlamalar ya da gerçekten yanlışlıklar. Geçen yıl bugün sana evlenme teklif etmiştim. O günü unutamıyorum. Ne bugün ne de ömrümün sonuna kadar. Seninle yaşadığımız hiçbir şeyden pişmanlık duymadım. Ben sadece bunları söylemek istemiştim. Hepsi bu.
Selim. Yanımda kal. Ne olur içeri gel. Günaydın.
Günaydın.
Sağ ol Selim. Kahve içer misin?
İçerim.
Az sütlü değil mi? Hani fincanın içine bulut düşmüş gibi.
Evet.
Telefonun çalıyor. Ben gidip yüzümü yıkayayım.
Telefonu...
Selim, sormadım ama istersen yiyecek bir şey hazırlayabilirim.
Yok, gerek yok.
O zaman çıkalım mı? Dershaneye geç kalacağım.
Tamam, çıkalım.
Teşekkür ederim. Hastane yemeği. Ben hiç sevmem ki hastane yemeğini. Hem bu akşam niye burada kalıyorum zaten?
Demir, defalarca aynı şeyi söyletme bana. Doktor testler için yarını beklememiz gerek dedi ya. Ayrıca çok da kötü görünmüyor.
Sen yemeyeceksin tabii.
Kaza yapan pilotlara ziyafet vermiyorlar.
Bizim takım başka. Diskalifiye olduk ama tebrik bile aldık. Burnumuz kanamadığı için. Bak çiçek.
Hı? Yarın şık bir kutlama yapalım sana.
Sence bir kahramanı bekletmek doğru mu?
Bebekten betersin Demir.
Ne vardı canım şimdi şöyle iki tabak profiterol olsaydı, iki kardeş kaşıklasaydık onu. Yarın gene yap sen kutlamanı.
Canım tatlı istiyor desene.
Ben öyle bir şey demedim. Sen söyledin.
<laughs> Tamam tamam. Sen kaşıkla yemeğini, ben gidip tatlı alayım.
Abi profiterol yoksa yemem.
Hı. Emredersiniz kahraman pilot.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, Demir Arhan'ın oda numarasını öğrenebilir miyim?
Evet, iki yüz on yedi ortopedi servisinde.
Peki, iki yüz on yedi. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Müsait misin?
Gel gel hastanenin en güzel ziyaretçisi gel.
Of, korkuttun bizi. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ufak bir ezilme o kadar.
E madem öyle niye hala buradasın?
Ya ben de onu anlamıyorum. O rutin tetkikler var ya, onların kurbanıyım ben ama yarın çıkıyorum.
Demir. Ya biliyorum bu kaza senin hatan değildi ama... Yüreğimizi ağzımıza getirdin. Madem kendini düşünmüyorsun.
Sen artık iyice yaşlandın ha.
Aman ne komik. Bari anneni babanı düşünseydin.
Düşünüyorum, hiç aklımdan çıkmıyorlar ki.
Demir, küçücük bir kızın var senin.
Biliyorum ada ada. Sen tanıştın mı onunla?
Ya Demir, var ya şimdi şeytan diyor ki dön sırtını git.
Sakın gitme.
Çocukluğumdan beri içimde sağlam, sarsılmaz bir kale gibisin.
Biliyorum.
Tuhaf. Büyüdükçe unutacağım yerde daha çok inanmaya başladım varlığına. Ne zaman sağlamlaştı o kale? Niye kaybolup gitmedi?
Niye?
Çünkü o kalenin içinde seninle öğrendiklerim duruyor. Güven, dostluk. Sen dönüp sırtını gidersen benim içim çöker Esma. Ben sensiz bir hayat düşünemiyorum.
Merhaba.
Hoş geldin.
Geç kalmadım değil mi?
Yo, ben biraz erken geldim.
Neden beni aramadın Selim?
Ararsam ne diyeceğimi bilemedim.
Bir şey demen gerekmiyordu ki. Araman yeterdi.
Keşke öyle olabilse. Keşke hiç konuşmadan sorunlarımızı çözebilsek. Birbirimizi anlayabilsek.
Açık konuşur musun Selim? Birbirimizle açık konuşmadığımız için ilişkimize o kadar çok zarar verdik ki. Ben tekrar aynı hatayı yapacağız diye çok korkuyorum. Seni düşündüren ne?
Anlatması öyle zor ki Esma. İlişkimiz, ilişkimiz ellerimin arasından kayıp gidiyor. Tam yakalıyorum derken bir bakıyorum ki iki ateş arasında kalmışım. İki sevgi arasında sıkışmışım.
Anlıyorum.
Durum böyle olunca bir adım bile atamıyorum. Hiçbir yöne doğru. Ürkeklik de, korkaklık de, basiretsizlik de, ne dersen de. Elimden bir şey gelmiyor.
Teşekkür ederim, bu kadar yeter. Daha fazla içersem ne olacağını biliyorum. Burada kalman için ısrar edeceğim. Sen kabul etmeyeceksin. Ben de oturup ağlayacağım. <laughs> Ama yok. <laughs> Bugün iyi bir kız olacağım. Seni üzmeye niyetim yok. Bir tek şey isteyebilir miyim senden?
Tabii.
Bu aralar pek uyuyamıyorum. Yani senin burada olduğunu bilmek bana kendimi iyi hissettiriyor, anlatabiliyor muyum? En azından ben uyuyana kadar benim yanımda kalır mısın?
Nasıl istersen.
Al.
Efendim anne.
Selim, bu saatte rahatsız etmek istemezdim. Özür dilerim.
Olur mu öyle şey anne? Bir sorun mu var?
Baban hala dönmedi. Ne haber verdi ne de telefonuna ulaşabiliyorum.
Peki çıkarken bir şey söyledi mi? Yemeğe kalacağım ya da gecikeceğim gibi.
Hayır, hiçbir şey söylemedi. Korkuyorum Selim, ya başına bir şey geldiyse? Polise mi haber verelim, ne yapmalıyız bilmiyorum.
Yo yo hiçbir şey yapma anne. Ben hemen geliyorum.
Ne oluyor Selim?
Babam eve gelmemiş. Benim gitmem lazım.
Ben de geliyorum. Belki Behiye Hanım'a bir yardımım dokunur. Gitsem iyi olacak artık.
Sağ ol Derya. Yanımda olman annemi rahatlattı. Beni de.
İhtiyacın olduğu her an yanında olacağım.
Seni bırakmamı ister misin?
Hayır, annenin yanında kalsan daha iyi olur. Bana bir taksi çağırsan yeter.
Musa.
Hemen arıyorum Selim Bey.
Çocukluğumda liseli aşık gibiydiler. Aralarından su sızmazdı. Bugünkü ilişkilerine baktığımda açıkçası inanamıyorum. Nasıl bu hale geldiler?
Bu krizleri yaşayan bir tek Behiye Hanım'la Ömer Bey değil ki Selim. Uzun evliliklerde böyle şeyler oluyor. İnsanlar değişiyor. Bir süre sonra bir bakıyorsun beraber yola çıktığın insan yanındaki insan değil. Ne zaman değişti? O değişirken ben neredeydim diye soruyorsun kendi kendine.
Bu arada sen de değişiyorsun tabii.
Kesinlikle. Bir anda birbirine tamamıyla zıt iki karakter haline dönüyorsunuz.
Sanki çok uzun bir evlilik yapmış gibi konuştun.
<laughs> Evlilik değil belki. Ama uzun bir beraberliğim oldu. On yıl kadar.
Hakkında bilmediğim ne çok şey var.
Konuşmak için o kadar vaktimiz olmadı ki.
Belki bundan sonra konuşuruz. Tabii sen de istersen.
İstemeseydim burada olmazdım. Hem unutma. Varlığınla rahat uyuyabilen tek insan Behiye Hanım değil.
Hı. Benim de anlatacaklarım var aslında.
Benim dinlemeye vaktim var. Ne zaman anlatmak istersen.
Seni tanıdığım için çok memnunum Derya. Keşke farklı bir başlangıç yapabilseydik.
Bazen iki insanın dost olabilmesi için önce başka şeyleri yaşamaları gerekebiliyor. Biz de bunu yaptık sanırım.
Sağ ol. Yanımda olduğun için.
Sağ ol yanımda olduğun için. Buyurun, Selim Bey sizi bekliyor.
Teşekkür ederim. İyi günler Selim Bey.
Hoş geldiniz Orhan Bey. Nasıl yardımcı olabilirim?
Esma Hanım adına buradayım Selim Bey. Esma Hanım bana boşanma işlemlerini başlatmam için bugün öğleden sonra vekalet verdiler. Bu hususu sizinle yüz yüze görüşmek istedim.